Selam arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra dediğim gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte conconcraft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda sweazycraft sunucusundayız. Hepinizi sunucuya bekliyorum. Sunucunun IP'si ve Discord'da açıklama kısmında zaten bulunmakta. Oradan tüm bilgilerine erişebilirsiniz. Bu arada hani bilmiyorum, uzun bir süredir video atmadığım için etkileşimim illa düşecektir. Sizden ricam arkadaşlar, bu video etkileşim amaçlı. Videoyu eğer beğenirseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, yani dislike atmayı, abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayın gençler. Sizden ufak bir ricam olacak bu konu hakkında, yani uzun bir aradan sonra tekrardan döndüğüm için arkadaşlar muhtemelen illa bir izlenme kaybına yaşamış olacağım arkadaşlar. Sizden ricam Discord'larda veyahut da herhangi bir platformlarda eğer arkadaşlarınız varsa önerip videoyu izletmeniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Dediğim gibi sweazycraft sunucusunda arkadaşlar. sweazycraft sunucusuna geldikten, kayıt olduktan sonra bu arada 1.16.5 sürümüyle giriyorum arkadaşlar ben. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar spawn bölgemiz bu şekilde. Sunucumuza hoş geldin. Loke Bey efsane kalitesini bekliyor. Sunucumuzda anlık oyun sayısı 15'e 30. Menü yazarak efsaneye katıl. Sunucumuzdaki yeniliklerden haberdar olmak için Discord'da /Discord yazarak arkadaşlar buradan Discord'a katıla tıklayarak, evet tıklayarak Discord'larına da katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında /menü varmış. Bunu da tanıtalım. Gençler şimdi bu YouTube vesaire geçiyoruz. Bitcoin muhabbeti. Gençler şimdi ben bu videoyu kurucusunu zaten uzun bir süredir tanıyorum. Ondan dolayı hemen şöyle warplardan balıkçı var, döviz bürosu var, karakol var, kasalar var, banka, hastane, market, orman ve evler. Onları tanıtmadan önce arkadaşlar Bitcoin. Ben bu sunucunun sahibinin videosunu izledim gençler. Bitcoin hakkında ufak tefek bilgiler aldım. Öncelikle gençler burada dediğim gibi Bitcoin menüsü var. Bitcoin menüsü tıkladıktan sonra istatistikler geliyor. Borsa hakkında geliyor ve borsa bilgi yazıyor. Bitcoin alı satışı tıklayın diyor. Tıklıyoruz arkadaşlar buna. Görmüş olduğunuz gibi burada nasıl Bitcoin alınır var ve nasıl Bitcoin satılır var. Bitcoin yatır, Bitcoin çek. Gençler Bitcoin yatır diyoruz. Bizim elimizde şu anda kaç para var arkadaşlar? Hemen param sıfırmış bu arada. Aynen. Paramız zaten sağda tabda gözüküyor arkadaşlar. Şu an sıfır. Normalde Bitcoin yatır. İşte 1 lira yatırıyoruz arkadaşlar. 1 lira değerinde normalde 1 Bitcoin 384 TL görmüş olduğunuz gibi 1 TL değerinde size Bitcoin veriyor. Bu zamanla artış azalışlara geçiyor. Bu Bitcoin piyasası ya artıyor azalıyor arkadaşlar. Bundan sebep de Bitcoin alırsanız eğer kâra geçme şansınız var. Haberiniz olsun. Bu arada hani gerçek Bitcoin değil, tamamen oyundaki Bitcoin'den bahsediyorum. Haberiniz olsun gençler. Yanlış anlaşılma olmasın. Onun dışında gençler emlakçı var. Hemen emlakçıya gelelim ve ben bu sistemi sizlere gerçekten göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar bizleri bu şekilde bir NPC karşılıyor. Buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Mülklerim ve satılık mülklere bakmak istersen tıkla diyor arkadaşlar. Bu mülklerimden kastı tıkladıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hiçbir mülküm olmadığı için yine aynı şekilde burada da hiçbir mülküm olmadığı için sadece burada bilgiler var. O şekilde. Şimdi gençler sunucuda biliyorsunuz conconcraft sunucusunda bir ton ev var. Bu evler nereden alacaksın? Satılık mülklere bakmak istersen tıklıyorsunuz. Evler var ve pazarlar var arkadaşlar. Evlere tıklıyorsunuz. Burada işte mesela görmüş olduğunuz gibi bakın. Tıklama başına uzatma 30 gün diyor. Max kiralama günü 30 gün, arsa boyutu 17x 17x 16x, haftalık fiyatı 0.86 diyor arkadaşlar. Mülk fiyatı 1000 lira diyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir ton skinler, pardon evler mevcut arkadaşlar. Geri dönüyoruz ve pazarlara bakıyoruz. Pazarda aynı şekilde 500 liraya gelip buradan kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kısıtlamaların vesaire burada gözüküyor bu arada toplamda işte City Build, Plot, The World ve burada her şey gözüküyor zaten. Tüm bilgiler gözüküyor. Onun dışında gençler tekrardan pardon, menü yazalım. Günlük ödül. Alalım abi hemen günlük ödülümüzü. Tıkladık. Görmüş olduğunuz gibi ben de sizlerle birlikte ilk defa aldım ve 50 dolar geldi. Ben şimdi şu Bitcoin'i göstereyim. Bitcoin yatır. 25 liralık Bitcoin almak istiyorum ve bizlere arkadaşlar 25 TL'ye 0,07 Bitcoin verdi. Bu Bitcoin'i çekmek istediğim zaman da slash Bitcoin çek. Pardon. Slash Bitcoin çek. Çek bizim kaçmış? 0,07 mi? Dur. Bitcoin çek 0,07. Maalesef tamam aynen. 0,6 diyelim gençler. Görmüş olduğunuz gibi 23 liramıza şu anda geldi. 0.0 Bitcoin'imiz de zaten mevcut. Ben Bitcoin yatır yapacağım tekrar. Bitcoin yatır. Kaç para oluyor? 28,04 lira yatıralım gençler. Tam 20 liramız kalsın. 0,08 Bitcoin'imiz oldu arkadaşlar. Bitcoin piyasasına yatırım yapmış olduk. Dediğim gibi sadece oyundan ibarettir. Yanlış anlaşılma olmasın tekrardan. Onun dışında gençler burada VIP'ler var. VIP'lere bakmak için VIP paneli mevcut arkadaşlar. SC VIP var ve normal VIP var. Fiyatları gayet makul arkadaşlar. Şu anda indirimde diyebiliyorum. İlerleyen zamanlarda bu fiyatların artışı olacaktır. Bu arada VIP alımı SC VIP de var sunucuda. VIP alan kısım kişiler de var. Haberiniz olsun yani sunucunun kapanma riski vesaire bir durum yoktur. Zaten uzun zaman yani böyle yaklaşık 1-2 yıldır arkadaşlar conconcraft sunucusu açıyorlar. Hani tanıyorum arkadaşlar, öyle diyeyim, kurucularını tanıyorum, herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Burada görmüş olduğunuz gibi VIP'lerin özellikleri vesaire mevcut. Burada aynı şekilde SC VIP'nin özellikleri vesaire mevcut. Onun dışında farklı bir menümüze girelim ve biletler var. Bilet bölgesine gidelim arkadaşlar. Bilet bölgesine gittiğimizde bizleri böyle bilet çıkartıyor arkadaşlar. Buna sağ tıklıyorsunuz. Burada end bileti var arkadaşlar ve Nether bileti var. Burada end biletini normal oyun parasıyla da alabiliyorsunuz 40.000 TL veyahut da 25 TL gerçek parayla da alabiliyorsunuz. Onun dışında Nether bileti var arkadaşlar. 15.000 TL'ye de alabiliyorsunuz. Oyun içi parayla 10 TL alabiliyorsunuz. Oyun dışı gerçek parayla arkadaşlar. Gayet makul fiyatlar. Bunlar ucuz fiyatlar arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Onun dışında gençler kitlere geldiğimizde slash zaten kit menüden ulaşabiliyorsunuz bunlara. Köylü kiti var. Yayıncılık YouTuber kiti var. VIP kiti var ve SC VIP kiti var arkadaşlar. Bunların içinde zaten özellikleri vesaire mevcut. Evet gençler, menüyü tanıttık. Şimdi warp'lara geçiş sağlayalım arkadaşlar. İlk warp'ımız olan hemen slash warp yazarak balıkçıya gidelim arkadaşlar. Burada güzel bir balıkçımız var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Burada böyle iskele tarzı bir şey yapmışlar gençler. Burada balıkçı bir abimiz var. Burada da görmüş olduğunuz gibi olta var. Tıklıyorsunuz, bir yazıp oltayı alabiliyorsunuz. Burada da balıklarınızı satabiliyorsunuz. Hemen bir adet örnek göstereyim balıkları nasıl satacağınıza dair. Bakalım balık tutabilecek miyiz tabii ki de. Veyahut da balık mı gelecek desek daha iyi olur. Bu arada gençler sunucuda oynadıkça claim bloğunuz artıyor. Sağ taraftaki menüde görmüş olduğunuz gibi şu anda benim 124 claim bloğum var. Siz sunucuda durdukça aktifiniz, yani aktif olduğunuz sürece claim bloğunuz artıyor. Haberiniz olsun. Bakalım gelsin artık. Hadi oğlum. Hop zınk. Balığımız geldi arkadaşlar. Sağ tıklayıp buradan sat var. Şunu koyuyoruz. Pardon. Ha bak. Görmüş olduğunuz gibi gençler buraya tıklıyoruz. Sol klikle satabiliyoruz bunu ve 1.5 TL kazandım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir balıktan. Yani bu şekilde balıkçılık yapabilirsiniz. Zaten birazdan meslekleri de göstereceğim onun dışında. Döviz bürosuna gittiğimizde gençler burada görmüş olduğunuz gibi döviz büro amiri gibi bir şey var. Buraya sağ tıklıyorsunuz. Burada Bitcoin muhabbetine tekrardan giriş sağlıyorsunuz gençler. Bitcoin'i de buradan takip edebiliyorsunuz. Slash warp yazalım tekrardan. Karakola gidelim gençler. Burada güzel bir karakol var sunucuya ait. Kendilerinin yapmış olduğu güzel bir karakol var. Bu karakoldan da işte şeyler yapılıyor. Bu arada bu karakol mevzusuyla ilgili aktif olarak kullanılıyor. Şöyle göstereyim ben size. Şu anda orada jail'de arkadaşlar, hapishanede, az önce hapishaneye düştü. Onun sebebini de zaten birazdan göstereceğim. Kasalara gidelim gençler ve sizlere kasaları tanıtayım. Burada kazı kazan kasamız var. 5 TL, 10 TL vesaire muhabbet var arkadaşlar. En fazla 50 TL ile ulaşabiliyorsunuz. VIP kasa var arkadaşlar burada. Yine 100 TL'den 50 TL'ye kadar çıkartabiliyorsunuz. Şu anda herhalde aynen iki tane kasamız var arkadaşlar sunucumuzda. Onun dışında gençler hastane yakındaymış, market var. Burada bildiğiniz klasik yapı market var arkadaşlar. conconcraft sunucularında bulunan yapı marketimiz var. Yapı marketten istediğiniz malzemeleri tıklayıp kaç tane almak istiyorsanız tabii ki de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunun tabii üst katta var arkadaşlar. Sadece bir tek kattan oluşmuyor. Üst katına da çıkıp buradan da alışverişinizi kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani malzemeye ihtiyacınız duyarsa bu yapı marketten veyahut da pazarlardan, az sonra göstereceğimiz pazarlardan alışveriş yapabiliyorsunuz gençler. Market bitti. Bankaya gidelim gençler. Burada şöyle göstereyim ben sizlere. Oyuncu çık bakayım kankam oradan. Burada gençler kastığınız madenleri alt bak bu tarafta satıyorsunuz. Burada kazı kazan 65 TL'ye ihtiyacım var diyor. Kazı kazan bileti için 65 TL'ye ihtiyacımız varmış. Alış alanı var gençler. Buradan da maden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan zümrüt, altın, elmas vesaire buradan alış yapabiliyorsunuz. Sol taraftan da satış yapabiliyorsunuz. Az önce zaten göstermiş bulunmaktaydım.
Evlere geldiğimizde gençler o emlakçı muhabbetinde var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Satın al tıklıyoruz. Buradan evler tıklıyoruz mesela buna. Satın alma yerine ışınlara tıklıyoruz gençler ve burada görmüş olduğunuz gibi size böyle bir yere ışınlıyor. Buraya sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. 30 günlük 1000 liraymış. Buna sağ tıkladıktan sonra alıyorsunuz. Zaten bak görmüş olduğunuz gibi bu mülkü alabilmek için paran yok diyor. Parayı kastıktan sonra buraya gelip sağ tıkladıktan sonra bu mülk 30 günlüğüne, gerçek 30 günlüğüne sizin sahip oluyorsunuz kısacası. Onunla öyle söyleyeyim. Bu arada gençler seri çekeceğim burada. Şu an tanıtım videosu olarak çekiyorum fakat videonun serisi de gelecek yani. conconcraft serilerimiz tam gaz devam edecek. Onun dışında gençler orman var. Son kez ormanı da göstereyim. Bir orman var, bir de PvP orman var. Burada PvP açık, burada açık değil. Pardon, burada da açık. Orada itemler düşüyor herhalde. Bakalım aralarındaki fark neymiş. Buranın kralı olabilirsin ama dikkat et, PvP açıkta 1.8 PvP'si mevcuttur. Öldüğünüzde eşyaları düşermiş. Burada öldüğünüzde eşyaları düşmezmiş ama PvP açıkmış. Atlıyorsunuz gençler. Buradan hemen şu bloklara sahip olayım gençler ben. Buradan yani klasik arkadaşlar geliyorsunuz artık burada kasılıyorsunuz. Artı odun kasıyorsunuz. Tabi burada kasamıyorsunuz. Biraz uzaklaşmanız lazım orman bölgesinden. Örnek veriyorum. Şu kısma geldiğimizde mesela ben buradaki ağaçları kolaylıkla kesebileceğim. Doğru mu? Doğru. Görmüş olduğunuz gibi yani bu şekilde ağaçları kesip burada işte maden vesaire yapıp kasılabilirsiniz. Bildiğiniz. Buradan sonra survival'a giriyor arkadaşlar. Benim göstereceğim konu şu slash meslekler komutu var arkadaşlar. Bu mesleklerde çok güzel meslekler var. Doktor mesleği var. Fiyat 550 TL. 550 TL bulunduktan sonra doktor olabiliyorsunuz. Oyunda yüksekten düşünce ayağı kırılma mevzusu var ve bunlara doktorlar bakıyor arkadaşlar. Belli bir para karşılığı. Onun da haberini vereyim sizlere. Yani doktor olursanız karlı çıkma şansınız var. Onun dışında bir sonraki meslek olan illegal. Bunu birazdan göstereceğim. Madenci var arkadaşlar, ücretsiz. Bu para VIP ve SC VIP'lerde daha fazla veriyormuş bu arada gençler. Hırsız da var. Bunu da dediğim göstereceğim az sonra. Madenci arkadaşlar tıkladıktan sonra artık bundan sonra madencisin dostum diyor gençler. Yani biz şuradan her taş vesaire kazdığımızda, daha doğrusu altın, demir, işte elmas vesaire maden yaptığımızda gençler bizlere o madencilikten para gelecek arkadaşlar. Onun bilgisini verebilirim. Onun dışında gençler mesleklere tıkladığımızda tekrardan polis var. 650 liraya olabiliyorsunuz. Sunucuda illegal meslekleri yakalayan bir polis mesleği olabiliyorsunuz. Yani illegal kişileri yakalayan bir polis olabiliyorsunuz. Birazdan zaten illegalleri de göstereceğim. Bunları da bakın da şimdi gösterelim. Gençler kenevir üreterek para kazanabilirsiniz diyor arkadaşlar. Sunucuda kenevir sistemi var. Bu benim çok hoşuma gitti ve Minecraft'ta gerçekten ilk kez gördüğüm bir sistem. Olay tamamen şu arkadaşlar. Kenevir topluyorsunuz. Yani kenevir üretiyorsunuz daha doğrusu. Bu kenevir bölgesine polis gelebiliyor. Eğer sizi polis yakalarsa az önceki işte şu anda yayıncı Jumbo yazan arkadaşımız gibi düşüyorsunuz arkadaşlar mapus damlarına.
Yani kenevir yakalarken biraz daha dikkatli olmanız lazım. Onun dışında gençler bir tane daha illegal bir meslek var. O da hırsız mesleği. Burada hırsız yapıyorsunuz. Oyunculardan para çalabiliyorsunuz. Fakat polis görürse tekrardan hapishaneye düşebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun sürelerini bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama hapishaneye düşüyorsunuz arkadaşlar. Bunları biliyorum. Polis de o yandan iyi arkadaşlar. Sunucuda biliyorsunuz ki herkes illegal role, illegal yapmaya daha yatkın olur. Siz eğer polis olursanız onları yakalayabilirsiniz. Gençler bu arada videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sunucunun IP'si ve Discord'da açıklama kısmında bulunmakta.
Videonun
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, yorumlarda Conconcraft'ın serisinde neler yapmamız gerektiğini söylersiniz arkadaşlar. Bana gerçekten çok büyük bir yardımcı olmuş olursunuz. Dediğim gibi videonun başında dedim, aktifliğimiz ölmüş olabilir gençler. Kanalımın aktifliği ölmüş olabilir. Sizlerden tek ricam, videoyu eğer beğendiyseniz ve beni gerçekten seviyorsanız ve takip ediyorsanız kanalıma abone olmanız, eğer abone değilseniz tabii ki de, videoyu beğendiyseniz videoyu like atmanız, beğenmediyseniz dislike atmanız, yorumlarda bol bol yorum yapmanız arkadaşlar. Fark etmez, hani rastgele yorumlar yapabilirsiniz, hani random olmayacak şekilde rastgele yorumlar yapabilirsiniz. Onun dışında gençler sunucunun bilgileri zaten açıklama kısmında bırakıyorum. Videoyu paylaşırsanız çok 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 beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu arada yakında skinimiz değişecek. Bunun da bilgisini buradan vermiş oldum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.